Evet arkadaşlar, Kürşat Arapları Tekledi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Garena Free Fire Max oynayacağım. Artık böyle Free Fire videolar geliyor arada. Gelecek daha doğrusu. Hassasiyet ayarları, hassasiyetiyle hepsi teker teker yapacağız. Ama daha hızlı gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız. Buradan bir de şarkı açalım. Şimdi e, pek diye oynayamam. Yani şunu da söyleyeyim, ben şimdi şundan daha iyi oynayayım, bundan daha iyi oynayayım diyemiyorum. Çünkü benden daha iyi oynayan da vardı, kabulüm. Ama benim kadar uzun zamandır oynayan yoktur bence. Bence ya bu hesap eski değil ama daha yeni sayılır hatta. Bu hesap e, ben de e, ben ilk tablet aldıklarında annem bana dört yaşındaydım. altı senedir mi ne? Ne yani yanlış hatırlamıyorsam. altı seneye yakındır bir süredir. Pardon yedi, şu an on bir yaşındayım. yedi senedir oynadığım bir tane oyun. Ben eğitim atmayı daha çok seviyorum. P U B G'deki eğitim geliyor aklıma. Bu arada P U B G videosu da gelecek. Bunu da unutmayınız. Ama ee, şöyle gelir arkadaşlar P U B G videosu. P U B G videosu karneden sonra gelir. Neden söyleyeyim? P U B G bana bir nedenden dolayı yasak. Ailem P U B G bana e, uygunsuz gördüğü için yasakladı bana. Bana sadece yaz tatilleri izin veriyorlar. Eğer karnem iyi gelirse inşallah din hocası bir halt yediğimi düşünmezse. Mis gibi karnem. Ben dinden yalan değil çok korkuyorum. Çünkü dinim hiç iyi değil. Allah günah yazmasın da sevmem de. Ya iyi olduğum bir tane ders az çok sınavlarda iyiyimdir de. Ha, şarkımızı da açtık. Siz duymazsınız çünkü yine çok sevdiğim bir tane şarkı. Ben daha çok böyle yabancı severim ya. Türk öyle dinlemem fazla. İstiyorsan hassasiyet ayarımı size bir gün veririm. Ama bir gün, bugün değil ama. Haydi hemen boş yapmadan başlayalım şu oyunumuza. Allah Allah. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Hadi geberdi. Ama bize gelmedi Rush. Eşimi çaldı lan. O annem uyuyor, o bir şey değil de.
Buraya bazı yazılım videoları da gelecek. Ya yaz geliyor, her türlü video atacağım. Her türlü video içeriğine sizi duyuracağım. Bazı takipçilerim diyor ki panel gelir mi? Arkadaşlar şimdi ben paneli paylaşıyorum. Ama kullanmıyorum ben paneli ya. Ya çok bildiğim panel var, bir gün paylaşırım ama bunu kullanılmaz, kanunen suç. <laughs> Ve de ben kullanmam ya paneli öyle gerekli sürece. Yani birisinden şüphelenirsem mesela ben panel kullanırım o gün. Mesela. Ama şimdi panel herhalde şöyle. Ben paneli insanları tehdit etmek için değil. Şöyle bir şey yaşandı. Bizim sınıfta bir tane daha panelci var. Şimdi. Bu panelci çocuk, tamam, bunun da hoşlandığı bir tane kız var. Bu, e, bu çocuğun ismi, bu çocuk daha bulunamadı. Tamam mı? Ama Mardinlilerle bir ilişkisi var. Bu kız da Mardinli. Ya, yani akrabaları Mardinli bu kızın. Ya direkt kendisi Mardinli. Neyse ben bu kızla dans etmek istiyorum. O kızla dans etmek istiyorum. Günlerden bir gün geldi bu çocuk beni tehdit etti işte falan filan. Ee, işte panel kullanırım. Panel suçunu da sana atarım. Bilmem kaç yıldan hapis yersin. İlk kez paneli o gün doğru bir şeye kullandığımı hatırlıyorum. Gitmiş bu çocuğu tehdit etmiş. Dedim hocam şöyle şöyle beni tehdit etti şöyle bak. Allah Allah. Bir hemen bunun bir sınıfına git. Bizde de o zaman bir tane mezuniyet dansı var ama öyle tutuşmalı mutuşmalı. Ya tango yapıyoruz. Hay milli eğitim senin vereceğin dansı neyse. Neyse dans bittiğine göre. Ee, şey dans bittikten sonra ne işte, tamam mı? O çocuk bir şekilde o kıza dans etti. Etti. Yani bir halt yapıp o, o kıza dans etti. Ama çocuk bir nedenlerden dolayı İstanbul'a taşındı. Ve çocuğun elinde benim bir sürü panel kullandığım kanıtlar var çocuğun elinde. Yani, yani hemen bak şimdi şöyle bir şey de var. Bunu arayıp polise de şikayet ederdik. Ama bak ya yasal, yasal yollar bana göre nasıl diyeyim, bir tık aykırı gibi bana göre yasal yollar. Ya bunu bir de ben editleyeceğim de. Artık herhalde F F çekerim ya. İster izleyin ister. Ama işte çocuk suçu bana attı. Sonra ise ben bunu hocaya anlatamadım ilk baş. Ha, tamam. Herkes bana attı. Çünkü bu panelden en iyi anlayan benim. Hatta panel kurma hayallerim falan vardı.
Ama herkes biliyordu ki o kıza da ya öyle acayip yakındık yani. Hep teneffüsteydik. Ya kız da çocuğu sevmiyor yani. Çocuk sapığın teki. Çocuk şu an sapığın teki. Ha pardon, dans etti, İstanbul'a gitme olayı başkaydı o çocuğun. İstanbul'a gitti, bir ay sonra geri döndü. Ve bir şekilde nasıl oldu nasıl etti eşleşti o kızla. Ama kızdan öğrendim ki öğrendim ki bu sapık sapık hareketler yapıyormuş bu çocuk. Yani şimdi tamam bir şeyin suç olduğunu biliyorum. Biliyorum ama bu anlattığımı. Ama ben gerekli bir şey için kullandım. Yoksa bu kızı, bu çocuk zaten aşiretmiş. Bunu öğrendim. Ya e, bayağı büyük bir tane aşiret. Onu da ben bir şekilde öğrendim. Aslında ben daha çok Termux videoları çekerdim de eski kanalda. Kapandı bir nedenden dolayı, yayın açtım. Açtım, telif yedim. Sonra ise kanalı kapattılar. Ya yedi yüz abonelik mi neydi? Yani şu an bu videoyu attım. yirmi üç kişi izlerdi şu an. Bir saatte. De yani çok iyiydim yani. Enes Batur gibi bir şeydim. Şimdi on beş aboneyim. Ee, hadi inşallah siz beni yükseltirsiniz. Yani hmm, aslında benim şöyle bir şeyim var. Ben uzun videolar çekemiyordum bir nedenden dolayı. Çekemiyordum yani direkt. Çekemememin sebebi ne tam olarak bilemiyordum ama konuşmuyordum ben normal videolarda. Konuşamıyorum abi, anlatacak bir şey bulamıyorum. Bu şarkı geldikçe aklıma şey geliyor mesela. O olay geliyor çünkü benim bir tane şey şarkı dinleme için bir tane cihaz almıştım. Benim telefonum yok. Yani telefon da alacak hali yok yani. Babaannem alacaktı aslında en kralını. Şimdi belki telefondan video çekiyorum. Belki Redmi'den video çekiyordum da. Babam koymadı. Bir de koymama sebebi neymiş size söyleyeyim. Oğlum daha iyisi çıkar o telefonun. Adamın bahanesine bak. Redmi on beş Pro aldıracaktım babaanneme. Ben neyse Redmi'ye aşığım. Çiğ köfte ayran ben sana Ayşe. Şöyle şöyle şöyle. Efendim anne? Efendim? Tamam. Evet annem kızdı. Yani öyle.
Of. <sighs> Ya yine bir hassasiyet yenilemesi yapacağım. Hı. Yine. Bu arada arkadaşlar bazıları soracak Discord kullanmıyor muyum? Discord kullanıyorum ama çok nadir yani öyle. Açılırsa ben direkt indiririm. O da panel için falan değil. Ya panel zaten var benim. Ya, ya ben bulurum yani paneli. Ama bıraktım ya, bunu da söylüyorum. Allah düştük. Çocuk. Uy, mükemmel. Headshot. Bana okula headshot derler. Kürşat değil. Kürşat headshot. Mantıklı aslında ha. Kim diyorsa o çok mantıklı çocuk. Ha ben bunu işte umursamayıp şey, çocuğun adı Akit. Ona da şey diyordum. Nakit diyordum. Allah'ın nakıdı. Nakit. Nakit. <laughs> Demesi bile daha çok komik. Ay şu an bu video kaç saat niye ya? Sadece bir oynayışımı görün istedim. Ya aslında pek de iyi oynayamadığım bu bir tane yalan değil. Bot yazabilirsiniz serbest. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar, görüşürüz ve bay bay.